Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Fiil-i muzari cehdi mutlak bina mechul mana müzakeresine hoş geldiniz. Önce cehdi mutlak meçhulü çekeceğiz. Sonra da üçüncü şahıs erkekler, üçüncü şahıs kadınlar müzakeresini yapacağız inşallah. Sadece meçhuller az kullanıldığı için o damirle beraber çekimini yapmayacağız. Tahminen 10-12 dakika bir müzakeremiz olacak. Çekimini yapıyoruz. Lem yunsar, lem yunsara, lem yunsaru, lem tunsar, lem tunsara, lem yunsarne, lem tunsar, lem tunsara, lem tunsaru, lem tunsari, lem tunsara, lem tunsarne, lem unsar, lem nunsar, lem nunsar. Üçüncü şahıs erkeklerden başlıyoruz. Kelimelerimiz lem yunsar, lem yunsara, lem yunsaru. Fiil muzari, lemden sonra muzari geldiğini görüyoruz. Cehdi mutlak olduğunu lemden anlıyoruz. Menfi olumsuzdur. Olumsuzlukta her zaman edat kullanılır. Buradaki edat da lemdir. Lem fiil muzarinin hem lafzında hem manasında hem de zamanda etki yapar. Zamanını maziye dönüştürür. Bu zamanda değişiklik olumsuz kılar. Müsbetli menfi yaptı. Bir de lafzındaki cezimleri göreceğiz. Muzari'yi çekin. Sonradan da lemli olanı çekince farkındalığı göreceksiniz. Bunun için. Bir de olumsuzluk kesindir. Ne demek? Konuşma anına kadar yapılmadığı gibi gelecekte de yapılmayacağını gösterir. Bina mechul edilgen fiildir. Mechul olduğunu nasıl anlıyoruz? Muzarat harfinin dammeni sondan bir önceki harfin fethalı olması lazım. Burada son harfi ra, ra'dan önceki harf sattır. Yani birinci harf ile sondan bir önceki olan sat harfi her zaman fethalıdır. Bu hani müfretteki son harf ra'ya bakıyoruz. O ek olan kelimelere odaklanmıyoruz. Eklere odaklanmıyoruz. Kelimenin asıl harfleri. Bu hepsinde de aynı olacak. Şimdi manasını söylüyoruz. Lem yusar cümlesi fiilin yapılmadığı ve yapılmayacağı kişinin sayısını, cinsiyetin durumunu gösterir. Sayısı müfret tekil, cinsiyeti müzekker erkek, durumu gaib üçüncü şahıs. Yanımızda karşımızda olmayan kişiyi gösterir. Bunun tekil olduğunu nereden anladık? Çünkü muzarede ikil olduğuna, iki kişi olduğunu gösteren elif, çoğul erkek olduğunu gösteren vav, çoğul kadın olduğunu gösteren nun, bir de müfret müennes muhatap olduğunu gösteren ya kişi öznekleri var. Bunların olmaması bunu tekil yapıyor.
Erkek olduğunu nereden anlıyoruz? Ya ile başladığından erkek olduğunu anlıyoruz. Manası yardım olunmadı ve yardım olunması da umut edilmiyor. Yanımızda, karşımızda olmayan o erkek. İkinci kelimemiz lem yunsara. Lem yunsara cümlesi fiilin yapılmadığı ve yapılmayacağı kişilerin sayısını, cinsiyetini, durumunu gösterir. Sayısı tesniye ikil, cinsiyeti müzekker erkek, durumu gaib üçüncü şahıs, yanımızda karşımızda olmayan kişileri gösterir. Burada ikil olduğunu gösteren şey eliftir. Erkek olduğunu gösteren ise ya ile başlamasıdır. Müfrette neyse ikilde de aynısıdır. Mechul olduğunu nereden anlıyoruz? İlk harfinin ya, sondan bir önceki harf ki sattır bu. Elif özne ekidir. Onu unutmuyoruz. Satın fethul olmasından mechul olduğunu anlıyoruz. Manası yardım olunmadılar ve yardım olunmaları da umut edilmiyor. Kim? Yanımızda veya karşımızda olmayan o iki erkek. Çoğula geçtik. Lem yunsaru. Lem yunsaru cümlesi fiilin yapılmadığı ve yapılmayacağı kişilerin sayısını, cinsiyetin durumunu gösteriyor. Sayısı cemi çoğul, cinsiyeti müzekker erkek, durumu gaib üçüncü şahıs. Yanımızda ve karşımızda olmayan kişileri gösteriyor. Burada çoğul erkek olduğunu gösteren, hani sayının cemi ve çoğul olduğunu gösteren vav'dır. Onların üçüncü şahıs erkek olduğunu gösteren ya'dır. Bu şekilde lem yunsaru ya ile başlıyorsa o vav hiç değişmeyecek. Çoğul erkeği gösterecek. Ya ile gösteriyorsa, ya ile fiil ya ile başlıyorsa üçüncü şahıs erkekler, T ile başlıyorsa tunsar olduğunda ikinci şahıs erkekler olduğunu biliyoruz. Mechul olduğunu birinci harf olan ya'nın sondan bir önceki dammesi, sondan bir önceki harf olan saatın fethasından anlıyoruz. Manası yardım olunmadı ve yardım olunmaları da umut edilmiyor. Kim? Yanımızda. Kimler? Yanımızda zaten karşımızda olmayan onlar çoğul erkekler. Şimdi üçüncü şahıs kadınlara geçtik. Kelimelerimizi görelim. Lem tunsar, lem tunsara, lem yunsarne. Şimdi üçünde de aynı kurallar geçerli. Toplu olarak ifade ediyorum. Fiili muzaridir. Lem'den sonra fiili muzari kullanıldığını görüyoruz. Cehdi mutlaktır. Bunu lem'den anlıyoruz. Lem muzari ile beraber kullanıldığında cehdi mutlak ifade eder. Menfi olumsuzdur. Olumsuzluk lem'den kaynaklanıyor. Olumsuzluk için edat kullanılır. Burada da edat kullanılmıştır. Lem muzarinin hem lafzında hem manasında hem de zamanda etki yapar. Lafzında zaten görüyorsunuz. Tunsar, tunsara, yunsarne. Bunu hem muzari çekin hem de lemle olan fiili muzari çekerek aradaki kıyaslamayı mutlaka yapın. Zamanı maziye dönüşüyor ve mazide olumsuz kılıyor zamanda ve bu olumsuzluk kesindir. Yani konuşma anına kadar yapılmadığı gibi gelecekte yapılmayacağını gösteriyor.
Bu lemden kaynaklanan bir şeydir. Lem, ondan sonra bina meçhul. Birinci harf muzaret harfidir. Onun dammesi. Sondan bir önceki harf aynel fiil oluyor. Sat burada. Yani nun satra ne oluyor? Sondan bir önceki harf sat oluyor. Orada da satın fethası diyoruz. Bu müfrette neyse ikil ve çoğulda da aynı harftir. Değişmeyecek. Yani muzari harfinin dammeni sondan bir önceki harfin fethalı olmasından bunu anlıyoruz. Şimdi bina meçhul olduğunu, lem tunsar kalıbı fiilin yapılmadığı ve yapılmayacak kişinin sayısını, cinsiyetin durumunu gösterir. Bunu tunsardan anlıyoruz. Demeyi çıkartmayın. Nereden anladık? İkil eki olan elif, çoğul erkek eki olan vav, çoğul kadın eki olan nun, müfret müennes muhatabe eki olan ya'yı görmediğimizden bunu tekil olduğunu anlıyoruz. Müennes olduğunu nereden anlıyoruz? Bunu başındaki t'den anladığımızı paylaşalım. Bu da üçüncü şahıs tekil kadın ediyor. Lem tunsar. Manası yardım olunmadı ve yardım olunması da umut edilmiyor. Kim yanımızda veya karşımızda olmayan o kadın. İkinci kelimemiz lem tunsara. Bu kalıp, bu cümle bize fiilin yapılmadığı ve yapılmayacak kişilerin sayısını, cinsiyetin durumunu gösterir. Bunu tunsara kalıbından anlıyoruz. Sayısı tesniye ikil, cinsiyeti müennes kadın, durumu gaybe, üçüncü şahıs yanımızda veya karşımızda olmayan kişileri gösterir. İkili olduğunu eliften anlıyoruz. Kadın olduğunu başındaki ta'dan anlıyoruz. Buna şey yapalım. Bu ortak kullanım olduğunu da bilelim. Muzari'yi tanıyalım videosunda geçerli olanların hepsi burada da geçerli. İzlemediyseniz mutlaka Muzari'yi tanıyalım videosunu izleyin. Orada detaylar anlatıldı. Manası yardım olunmadılar ve yardım olunmaları da umut edilmiyor. Kim yanımızda karşımızda olmayan o iki kadın. Bunun bu şekilde anladık. Elif'in tesni olduğunu, Elif'in ikiye işaret ettiğini, başındaki ta'nın da ortak kullanım olduğunu, burada ise iki kadını işaret ettiğini biliyoruz. Üçüncü kelimemiz lem yun sar ne. Bu cümle fiilin yapılmadığı ve yapılmayacak kişilerin sayısını, cinsiyetin durumunu gösterir. Bunun üçünün kararını yunsarna'ya göre veriyoruz. Lem cehdi mutlak için geliyor. Bu çoğul, sayısı cemi çoğul, cinsiyeti müennes kadın, durumu gaybe, üçüncü şahıs yanımızda karşımızda olmayan kadınları gösteriyor, çoğul kadınları gösteriyor. Bunların çoğul ve kadın olduğunu nereden anlıyoruz? O fethalı nundan ve bir önceki harfin cezimli olması şartıyla ki burada ra'dır, cezimlidir. Üçüncü şahıs kadınlar olduğunu başındaki ya'dan anladığımızı paylaşalım. Yunsarına diyorsak onlar çoğul kadınlar, T ile başlayınca tunsarına sizler çoğul kadınlar olduğunu biliyoruz. Manası yardım olunmadı ve yardım olunmayacak. Yani yardım olunmadılar ve yardım olunmaları da umut edilmiyor. Bak etmedi, olunmadı.
Yanımızda ve de karşımızda olmayan onlar, çoğul kadınlar geçmiş zamanda. Burada hem tekil ikil, kendi içinde tekil ikil çoğulu görelim hem de müzekker müennes kıyaslaması yapalım. Bu nokta önemli. Şimdi kelimeye dikkat edin. Erkeklerden başlıyoruz. Lem yunsar, lem yunsara, lem yunsaru. Değişen tek şey sondaki elif, sondaki vav. Yani lem yunsar tekil, lem yunsara ikil olduğunu gösteriyor. O elif, vav çoğul olduğunu gösteriyor. Aklımıza bulunsun. İkil ve çoğul arasındaki fark bu eklerdir. Kadına geç. Lem tunsar, lem tunsara, lem yunsarne. Aynı mantık burada da getir. Tunsar tekil, ek yok. Elif ektir, ikil olduğunu gösteriyor. Katalonun da çoğul kadını gösterdiğini bilelim. Şimdi erkek kadın kıyası mutlaka yapın. Lem yunsar, lem tunsar. Fark ne? Y, T farkı. T kadında kullanıldı. Lem yunsara, lem tunsara fark. Y ve T farkı T kadında kullanılıyor. Lem yunsaru, lem yunsarne. Burada da kalıp farkı var. Vav çoğul erkeği gösteriyor. Fetalunun bir önceki harfinin ra'nın cezmin olması şartıyla çoğul kadını gösterdiğini biliyorum. Bu mantıkla hareket ediyoruz. Ayet uygulamaları, emsile ayet uygulamalarında da mutlaka uygulama yaparak kalıcı olmasını sağlayabilirsiniz. Cehdi mutlak bina mechul mana müzakeresinin birinci bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde ikinci şahıs erkekler, ikinci şahıs kadınlar ve birinci şahısların müzakeresi yaparak konuyu bitireceğiz. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.